Bilerek şey, kullanan
Günaydınlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize saygılar, sevgiler. Şimdi e, ben yeni kursa başladım. E, dekoratif ahşap e, süsleme. Hocamız şimdi arkadaşımıza gösteriyor. E, şu an arkadaşımız işlem yapıyor. E, pirinç, e, Fatoşan,
götürelim bari. Bitirsek gideceğiz.
Dekopaj.
dekopaj, evet, tekniği ile böyle peçete ile, değil mi?
Pirinç dekopaj. Altına yapıştırıcı tutkal.
Hı hı, yapıştırıcı tutkal sürdünüz. Tutkal, e, su bazlı tutkal.
Yere düşürmesen olmaz.
Evet.
Fare geziyormuş burada.
Hı hı.
İlk önce şey yapıyoruz. Ölçüyoruz tamamen.
Hı hı, kesiyorsunuz peçeteyi.
Kesiyoruz.
Anam bugün de kimse gelmedi.
Hiç hava bırakmayacak şekilde.
Hı hı.
Bu şekilde.
Hı hı.
Ha, yok, yerde durmuyor.
Kalanını da şöyle,
Hı hı. İstediğiniz deseni yapabiliyorsunuz, değil mi?
Ya sandalye durmuyor.
evet, sıyırabiliyoruz.
Sanki öyle.
Şu havacıklar kalmayacak.
Hı hı.
Şey gelecek.
Evet, şimdi e, kabak, su kabağına transfer yapıyoruz.
Yani Ha yok. Ha, örülebilir, evet.
Gelene kadar o kurur zaten.
Evet.
Anam şimdikiler pek resimde bulunmak istemiyorlar. Canları ister de.
Harika oluyor. <laughs> Ellerinize sağlık.
Yaş, yaş günüydü. Oraya gittim de yaş günleri bir senede denk geliyor.
Ben çok sevdim hocam bu işi ya.
Evet, güzel.
<laughs> İyi ki gelmişim yani.
Eğlenceli.
<laughs> Sağ olun, sağ olun.
Evet, iyi ki geldiniz, hoş geldiniz.
Sağ ol canım.
Bu da Defne.
Gerçekten iyi ki gelmişim.
Uy, anneannesinin kuzuları bunlar ya.
Ben bayıldım. Çok güzel.
Halı Defne de diyor ki biliyorum anneannem gelmek istemiyorum da diyor.
Oo, harika. Ne tatlı oldu.
Ama diyor çok özledim diyor.
Bir de arkaya hocam.
Yapacağım.
Güzel gidecek.
Kısmet şimdilik.
Hı hı, hı hı.
Anneannenin kızları. İyi, kuzularım hepsi.
Çok güzel. Kendiniz mi yapıyorsunuz onu?
Hı hı.
Çok güzel, harika.
Tabii bende kalırsa kızlarım da alabilir.
Aynen, değil mi?
Vay be.
Evet.
Başka kabak bul gel.
Bak Elif.
Aynen, hep çocuklara zaten.
Evet hocam, bulmam lazım.
Evet.
Kabak bulun gelin.
Böyle olursa
Aynen.
Devlet hastanesinde
arkadaşım diyecek bana da çalış.
Aynen.
doğumunda
Ben de kağıt parasını ver,
<laughs>
hastanesi geldi de göz.
yenisini yaparım diyeceğim.
Evet arkadaşlar, e, kursumuzda bir tane arkadaşımızın çok güzel çanta örmüş böyle. Tığ işi değil mi? Tığla, tığla böyle e, güzel boncukları değerlendirmiş.
Evet, tığ işi.
Perdeden e, kalan boncuklarını değerlendirmiş. Harika olmuş. Çok kullanışlı güzel bir çanta. Böyle kurstayız beraber. Şimdi bu battaniye mi oluyor ablacığım?
Yok, bu çanta olacak ama ufak çocuk için bir çanta.
Heh. He, çok güzel.
Dünkü çantanın ufağı.
Harika. He, hı hı. Şöyle modeli göstereyim size.
Hı hı.
Şu model. Bundan yapmadım ben hiç bu modelden.
Çok kolay.
Hı hı. Çok güzel.
Bir uçtan başlıyorsun, öteki uçtan bitiyor.
Ellerine sağlık. Çanta olacakmış arkadaşlar.
Evet, çanta olacak.
Böyle motif motif değil mi? Kaç motif olacak? İki motif mi olacak? İki parça.
Ha, iki tane, iki tane.
Ha, iki parça küçük bir çanta olacak yani.
İki parça. Hı hı.
Ee, hı hı.
Şöyle.
Genç kız için diyelim değil mi? Hı hı.
Evet, genç kız için.
Genç kız için çok güzel.
Evet.
Ellerinize sağlık. Harika.
Her kıyafetiyle giyebilecek, takabileceği bir şey.
Hı hı, aynen ne güzel. Ee, böyle çok spor, güzel. Fermuar yapacak mısınız?
Aynen, aynen.
Değil mi ağzına? Veya hı hı, düğme olabilir değil mi?
Yok, buna fermuar yapmayacağım. Şöyle bir düğme yapacağım.
Hı hı.
Şık bir şey yapacağım buraya.
Evet. Hı hı, kullanışlı, çok güzel.
Hı hı.
Ellerinize sağlık. İki parça, iki parçadan olunan bir çanta olacak.
Bitince, bit, he, bitince getiririm.
Hı hı. Şey sapı nasıl olacak? Sapını hangi model yapacaksın?
Sapını da yine tığla yapacağım.
Ha, hı hı, öreceksin. Tamam. Hı hı, teşekkür ederim.
Bir şey diyeceğim.
Evet arkadaşlar, pirinç dekupaj yapmış arkadaşımız böyle tepsi. Bu da peçeteden transfer. Harika olmuş. Ellerine sağlık. Süper. Kursumuzda çok güzel şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Ürünler yapıyorlar. Harika. Ahşap süsleme.
Bunları da böyle.
Hı hı. Evet, yine arkadaşım Fatoş Hanım'ın yapmış olduğu e, pirinç dekupaj harika. Harika bir peçetelik oldu.
Gidemedim dedi.
Asma dallarından süsleme böyle çiçeklerle arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Hoca, hocamız yapmış. Harika. Şimdi burada bir arkadaşımızın yaptığı e, tava var.
Eski tava. Yani
Eski tava değerlendirme. Süper. Süper oldu.
çevir, arkası da boyalı.
Evet.
Boyalı dediğim gibi
Şöyle çevirelim. İç kısmı da böyle arkadaşlar.
Bence, bence de dedi zaten arkasına yapıyor.
Çok güzel. Şöyle daha düz, güzel duruyor.
Yok, sıkılmış.
Şimdi arkadaşlar arkadaşımızın e, çantasını gösteriyorum. Önceden işlemiş, böyle örmüş. E, örgü ipinden e, çiçeklerle yapraklar örmüş, böyle süslemiş. İçerisine boncuk yerleştirmiş. Harika olmuş. Şöyle yakından çekeyim sizi. Sapını da böyle saç örgüsü gibi yapmışsınız değil mi?
Evet, ördüm, saç örgüsü olarak yaptım.
Çok. Hı hı. Evet. Hı hı. Önce tek tek ördün, sonra saç örgüsü yaptın.
Hı hı, aynen, aynen öyle yaptım.
Gayet.
Değişiklik olsun diye, ki alt, alt tarafı uysun diye.
Evet. Hı hı. Hı hı. Çok güzel olmuş gerçekten.
Teşekkür ederim.
Harika. Bu yanlarını da böyle diktiniz değil mi? Yani şuradan birleştirme yeri.
Hı hı. Evet, buralardan, kenarlarından
Hı hı. Aha, dikmişsiniz. Gayet de güzel olmuş.
hazır çantaların havasını verdirmiş oldum yani.
Hı hı. Evet evet ama gayet güzel olmuş. Yani içine de astar yapmışsınız.
Ee, on, onları, evet,
Gayet güzel olmuş. Şöyle çekeyim.
evet,
Değişik bir model olmuş.
şeyleri
Aynen, ben de çok seviyorum böyle yaratıcılığı, seviyorum değerlendirmeyi.
böyle e, çantaların gözlerini, fermuarlarını, şeylerini, zincirlerini hiç atmam.
Çok seviyorum. Evet. Aha.
Onları değerlendiririm.
Hı hı. Evet, harika. Çok güzel. Ellerinize sağlık.
Çok yaptım, sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, gerçekten harika.
Çok hediye de verdim.
Dünkü dünkü çantanız da çok güzeldi. Onu yine çekeriz bir, bir ara.
Tamam, inşallah.
<laughs> Harika, ellerinize sağlık.
Pazartesi günü gitmezsek getiririm ötekiyle beraber.
Aha. Gerçekten çok güzel olmuş.
O küçük de.